Merhabalar, Esen Güzel'le Güzel Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsteklerimizi elde etmenin yolları ve mutluluğun sırlarını anlattığım kanalımda sizlere bu hafta nasıl zengin olunacağını anlatacağım. Kanalımı takip edenlerin bildiği gibi sabah kalkarken şükürlerle kalkıyoruz, minnettarlıkla kalkıyoruz. Nefes alabildiğimiz için, sağlıklı bir bedene sahip olduğumuz için, yüreğimiz sevgi ve huzurla dolduğu için, yeni bir günü karşıladığımız için minnettarlığımızı belirtiyoruz. Ve sabah sporumuzu yapıyoruz. Kahvaltıdan önce veya sonra meditasyonumuzu yaparak gayet enerjik olarak güne başlıyoruz. Sonra gündemimizde ne varsa onlarla meşgul oluyoruz. İşe gidenler işe gidiyor. Evde oturanlar evdeki işlerini yapıyor. Zengin olmak istiyorum çok göreceli ve genel bir kavram olduğu için daha önceki yayınlarımda da sizlere hep bir isteğinize odaklanmanız gerektiğini anlattım. Bu genel kavramı seçtiğimizde kafamızın içindeki ikinci sesin müdahalesinin daha fazla olacağını düşünüyorum. Çünkü o endişe eden ikinci sesi de susturmanın ötesinde inandırmak lazım. Sabah ve akşam yaptığınız meditasyonlar ikinci sesi çok güzel susturuyor ve doğru kararlar almanızı destekliyor. Hepimiz sosyal bir hayatta yaşadığımız için gün içinde de başkalarıyla kurduğumuz iletişim halinde de ikinci ses yükselmeye başlıyor. Zengin olma formülünü vermeden önce size o sesi susturmak için birbirinden farklı 3 yöntem vereceğim. Birinci teknik. İkinci ses, sen yapamazsın, öyle bir şey olur mu? Veya olumsuz bir şey söylediğinde elinize bir kalem ve bir kağıt alın. Hemen onun söylediklerini arka arkaya yazın. Ne diyorsa hepsini yazın. Şimdi başka bir kağıda ne söylüyorsa olumluya çevirip yazın. Yalnız birebir olumluya çevireceksiniz. Mesela sen yapamazsın. Onun yerine ikinci kağıda ben her şeyi yaparım yazın. Ve aynı sırayı takip ederek bu çalışmayı yapalım. Şimdi ilk yazdığınız kağıdı alın, lavaboda güzelce yakın. Hepsi kül olduktan sonra suyu açın.
Olumsuzlar suyla aksın gitsin. Siz de yüreğinizden derin nefesler alıp vererek onu izleyin. Olumlu olan ikinci kağıdı başucunuza koyun. Arada oradaki güzel olumlamaları okursunuz. İkinci teknik, evinize renkli renkli balonlar alın. Onları bir çekmeceye güzelce yerleştirin. Onların kendilerine ait yerleri olsun. İkinci ses olumsuz konuşmalara başladığı an balonlardan bir tanesini çıkarın. O konuştukça gelen olumsuz hislerle derinlerden derin derin nefes alarak göğsünüzü doldurun. Balonu şişirmeye başlayın. Tüm kötü düşünceleri, onun tüm söylediklerini balona doldurun. İyice şişirin. Balonun ağzını bağlayın. Şimdi balonu camdan, balkondan, istediğiniz yerden gökyüzüne doğru bırakın. Şimdi burnunuzdan diyaframınıza kadar derin bir nefes alın ve ağzınızdan verin. Oh, çok şükür. İşte huzur. Ve geldik son tekniğe. Bunu özellikle çalışanlar dinlesin. Kalabalık bir yerde çalışıyorsunuz. Her iki tekniği yapma şansınız da yok. Anahtarlığınızda takılı olan daha az kullandığınız bir anahtarı belirleyin. Veya bunun için yeni bir anahtar alıp anahtarlığa takabilirsiniz. İkinci ses konuşmaya başladığı an o anahtarı cebinizden veya çantanızdan çıkarıp ona bakın. Elinizde iyice sıkın. Sıkarken onun söylediği olumsuz şeyleri olumluya çevirerek söyleyin. Bu da farkındalığınızı arttırmanızı sağlayacak çok güzel bir teknik. Birbirinden farklı 3 teknik verdim sizin için. En uygun olanı seçerek kullanabilirsiniz. Şimdi istediğiniz tekniği uygulayarak olumsuz düşünceleri gönderdiğinizi varsayıyorum. Gelelim konumuza. Zengin olmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Az sonra Sır kitabının yazarı Rhonda Byrne'nin çağırma cümlesini kullanarak benim geliştirdiğim bir tekniği sizlerle paylaşacağım. Önce neden zengin olmak istiyorsunuz? Zengin olmak size neler getirecek? Hayalinizdeki evi mi alacaksınız? Hayalinizdeki oteli mi alıp işleteceksiniz? Hayalinizdeki dünya turuna mı çıkacaksınız? Yoksa paraları balya balya eve yerleştirip sadece seyretmek mi niyetiniz?
Zengin olunca ne yapmak istiyorsunuz? Hepsini tek tek yazın. Paranın yüzde kaçını sadaka vereceksiniz? Kimlere ne yardımlar yapacaksınız? Hepsini yazın. Yazarken de tüm planladıklarınızı gözünüzün önüne getirin. Bir nevi onları yaşayın. Çok beğendiğiniz arabayı satın aldığınız bayiden anahtarı takıp arabayı nasıl çıkardığınızı düşleyin. Listenizi kontrol edin. Eksik bir şey kalmasın. Tüm bunları yapmak için ne kadar paraya ihtiyacınız var onu da belirleyin. Şimdi de evrene mesajımızı göndereceğiz. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın, burnunuzdan alın, diyaframınıza kadar gönderin ve nefesi verin. Kendinize güzel bir manzaranın içine yerleştirin. Çok güzel bir deniz kıyısı veya harika bir göl yanında veya bir ormanda yemyeşil ağaçların içinde kuş cıvıltıları sesleriyle çok rahatlamış, rahat ve dik bir pozisyonda oturuyorsunuz. Ve önünüzdeki muhteşem manzarayı minnettarlıkla seyrediyorsunuz. Şimdi burnunuzdan bir nefes daha alın ve ağzınızdan verin. Kuşlar o kadar güzel ötüyorlar ki işte aradığınız huzur. Tekrar derin bir nefes alın ve şimdi verin. Şimdi söyleyeceklerimi tekrar edin. Evren, bugüne kadar bana hiç ummadığım yerlerden, hiç ummadığım zamanlarda gönderdiğin tüm maddi manevi kazançlar için sana teşekkür ederim, sana minnettarım. Evren, senden önümüzdeki ilk bir ay içerisinde bana tamamı benim olacak şekilde 5 milyon lira para göndermeni istiyorum. Bunun için şimdiden sana teşekkür ederim, sana minnettarım. Derin bir nefes alın ve verin. Tekrar edelim. Evren, bugüne kadar bana hiç ummadığım yerlerden, hiç ummadığım zamanlarda gönderdiğin tüm maddi manevi kazançlar için sana teşekkür ederim, sana minnettarım. Evren, senden önümüzdeki ilk bir ay içerisinde bana tamamı benim olacak şekilde 5 milyon lira para göndermeni istiyorum. Bunun için şimdiden sana teşekkür ederim, sana minnettarım. Tekrar derin bir nefes alın ve verin.
Son kez tekrar ediyoruz. Evren, bugüne kadar bana hiç ummadığım yerlerden, hiç ummadığım zamanlarda gönderdiğin tüm maddi manevi kazançlar için sana teşekkür ederim, sana minnettarım. Evren, senden önümüzdeki ilk bir ay içerisinde bana tamamı benim olacak şekilde 5 milyon lira para göndermeni istiyorum. Bunun için şimdiden sana teşekkür ederim. Sana minnettarım. Şimdi derin bir nefes alın ve tekrar verin. Yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Ben bu tekniği 2007 yılında yaptım ve tam 3 hafta sonra gerçekleşti. O zaman borçlarımı ödemek üzere 10.000 lira istemiştim. 3 hafta sonra 25.000 lira değerinde bir iş geldi. İşe destek olanlara ödemeler yaptıktan sonra elimde tam 8.500 lira para kaldı. O dönem Bağkur'a gidip borçlarımı toplattığımda tam olarak 8.500 lira çıktı. Ben ödememi yaptım. Yalnız şöyle bir şey oldu, onu da anlatmak isterim. Muhasebecim borçlarını ödeme, af çıkacak diye beni uyardı. Ama çok yüksek faiz yediği için ben belirsizliği beklemedim. 3 ay sonra gerçekten af çıktı. Ve aynı miktar borcumuz olan başka bir arkadaşım 5500 liraya borcunu kapattı. Enerjiniz yüksek olduğunda gerçekten algılarınız çok açık oluyor. Duymanız gerekenleri duyuyorsunuz. Mesela muhasebecimin gelip beni uyarması bu sebepledir. Yoksa kazandığım parayı nereye kullandığımla pek ilgilenmez. Siz yatırımlarınızı önceden güzelce planlayın ve her şey gönlünüzce olsun ki çok ama çok mutlu olun. Bu çalışmayı her gün her gün yapmayın. 3 kere tekrarladık ve evrene mesajımızı da verdik. Şimdi biz işlerimize dönelim. Evren hata yapmaz. O neyi ne zaman vereceğini biliyor. Umarım bu video çok işinize yarar. Videomu beğenerek kanalıma hala abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın. Tüm isteklerinizin, bütünün ve sizin hayrınıza gerçekleşmesini dilerim. Güzel ve esen kalın. Hoşça kalın.